Merhabalar. Bütün YEKDER izleyicilerini saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar olsun. YEKDER'in e, Ramazan etkinliklerinde Evlerimiz Şenlensin programı sanırım bu ismi. Kapsamında Karagöz Hacivat oynayacağız. Karagöz Hacivat, e, önce ben kendimi tanıtayım. Adil Kıdıl, rehberlik ve psikolojik danışmanlık öğretmenliği yapıyorum. Ayrıyeten de Karagöz Hacivat e, sanatıyla ilgileniyorum. Karagöz Hacivat sanatı tasvir yapımı e, ve oynatımıyla yakından ilgileniyorum.
Anne iyi mi? İyi mi oyun? Anne iyi mi?
Oynatmaya çalışıyorum. Bizleri evinizde buyur ettiğiniz için hepinize teşekkürlerimizi sunuyorum. Karagöz Hacivat'la ilgili olarak size bilgi vermem gerekirse özellikle bir defa bu oyunumuzun ismi Karagöz'dür. Ve bir bu elimde gördüğünüz bir kamış. Buna biz nareke diyoruz.
Anne.
Bundan çıkan bir vızıltıyla birlikte oyunumuzu başlatıyoruz. Göstermeliğimiz perdeden kalkınca da oyunumuz başlar. Malum ev hali, biz evde <laughs> yapıyoruz bu yayını. Bazı aksilikler mutlaka olacaktır. Kusura bakmayın. Şöyle göstereyim ben size bir aksiliği mesela. Geliniz, geliniz. Sen şöyle yanıma gel bakalım. Efendim benim bir tane burada ee, paşa oğlum var. Ahmet Batu bu. Ahmet oraya bakar mısın oğlum? Merhaba de. Evet.
Merhaba.
Kendisi dört yaşında. Biraz küçük olduğu için e, onu kontrol etmemiz zor oluyor. E, eğer böyle küçük aksaklıklar, ondan kaynaklı aksaklıklar olursa şimdiden kusurumuza bakmayın, affola diyelim. Ahmet Batu'yu yerine alıyoruz. Ahmet Batu bugün bizim en önemli izleyicilerimizden birisi olacak. Ee, onun oyununu da şey yapalım, açalım. Gelen giden var mı?
Var var. Hı hı. Evet var.
İzleyenler var mı? Şimdi biz oyunumuza başlayalım. Yani birazcık vakit geçiriyoruz. Vakit geçirmemizin sebebi şu. Ee, izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz biraz çoğalsın diye e, bekleyelim dedik. Bir beş dakika bekleyelim isterseniz. Ondan sonra başlayalım mı? Başlayalım. Tamam.
Anne, anne bunu sileyim mi? Sileyim mi?
Baba çalayım mı?
On kere demedim mi sana sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. On kere demedim mi sana sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. Sekizde safa, yedide vefa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. Sekizde safa, yedide vefa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. Altı ile beş, dört ile hiç başa çıkılmaz, başa çıkılmaz. Altı ile beş, dört ile hiç başa çıkılmaz, başa çıkılmaz. Üçün ikisin terk ide gör, takala bir yar, takala bir yar. Üçün ikisin terk ide gör, takala bir yar, takala bir yar.
Of hay hak! Şem'i bahtım yanmadan şulelenir perdemiz. Erbab-ı zarif olana cilvelenir perdemiz. Perdeyi kaldır gözden, hisse al sen bu sözden. Perdeyi sanma bezden, kemalattır perdemiz. Bu dünya bir zilli hayal, bilmeyene bilmek muhal. Eyleme hiç kilukay, gösterinde perdemiz. Huzuru hatırat, cemiyeti irfan, vakti sefai merdan, laindir, dinsizdir, münafıktır şeytan. Şeytanın şerrinden Rahman'ın birliğine, bizi temaşa eden ahibbanın sağlığına. Efendim, benim bir arkadaşım var. Sizler de bilirsiniz.
Adı Karagöz, evet. Onu çağırayım da iki lakırtı edelim. Diyelim işimizi Mevlam rast getire. Yar bana bir eğlence. Yar bana bir eğlence, eğlence.
Kafana geliyor tencere, tencere.
Aman bana bir eğlence, aman aman.
Bizim evde açıldı bir hamam, hamam.
Yar bana bir eğlence, yar yar.
Şeytan diyor ki Hacivat'ın kafasını yar yar.
Yar bana bir eğlence, yar bana bir eğlence, eğlence.
Hacivat'ın kulakları kepçe kepçe.
Gel benim serseri gezenim,
Atlarsam tepeni ezerim.
gel benim gönlümün eğlencesi.
Gelemem kokmuş çarşı işkembesi.
Yar bana bir eğlence,
Bak gelirse fena olur Hacı Cavcav.
yar bana bir eğlence.
Hacivat git kapımdan.
Yar bana bir eğlence.
Hacivat git diyorum.
Yar bana bir eğlence.
Hacivat gelirse başa fena olacak ha.
Yar bana bir eğlence.
Hacivat git diyorum.
Yar bana bir eğlence.
Hacivat.
Yar bana bir eğlence.
Hacivat.
Yar bana eğlence.
Aman boğazımı sıktı ya. Hacivat bırak ya.
Aa, aman. Oh.
Oh. Amanı. Oh. Öldüm. Bittim. Ah, eski minderler gibi yerlere eğildim. Ah, belim bıkınım. Oh, ille de armudu bura, armudu fukaram. Ah, ense köküklerim, şakaklarım. Ah, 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 ah. Bir kalkayım da sen dur, dur. Bak görüyor musun?
Yani baba ben de tut.
Şu Hacivat'ın yaptığına.
Baba ben de tutacağım. Ben de tutacağım.
Aman Allah'ım. Yahu. Şunun yaptığına bak. Şu doğrulamadım bir türlü. Oh, oh, oh. Ulan ben sana gel bir daha bak, ben sana göstereceğim.
Oh efendim, akşamı şeriflerin hayır olsun.
Ne kadar pis koku varsa burnuna dolsun kerata.
Aman Karagöz'üm, gelir gelmez beni böyle dövmeye hakkın yok.
Al şu yumruğu da cebine sok kerata.
Ah Karagöz'üm. Ah Karagöz'üm ah.
Sen insanlarla nasıl hasbihal edilir, nasıl iletişim kurulur hiç bilmiyorsun anlaşılan.
Bilmiyor muyum Hacı Cavcav?
Bilmiyorsun efendim, bilmiyorsun.
Ee, ne yapacağız?
Dur bak ben sana öğreteyim.
Aa, tamam Hacı Cavcav, öğret.
Biri gelip sana bir şey söylediğinde evet efendim diyeceksin.
Evet.
Münasiptir efendim diyeceksin.
Evet.
Arada sırada ne buyurursun? A benim canım efendim diyeceksin.
Ee,
Böyle idare edeceksin işte.
bana bak Hacı Cavcav, bu bir çuval laf. Ben bunu ezberleyemem.
Yok yok Karagöz'üm. Ezberlersin bak, ben seni çalıştırırım. Ben seni çalıştırırım. Bak şimdi hadi gel birlikte ezberleyelim, olur mu?
Olur Hacı Cavcav.
Ben tekrarlayacağım, sen de söyleyeceksin. Birlikte ezberleyeceğiz.
Ha, hadi bakalım.
Evet efendim.
Evdedir efendim.
Kim evde?
Evde değil mi?
Değil efendim, değil.
Eyvah Hacı Cavcav, sokağa çıkma yasağı var ya. Çabuk eve gelsinler.
Kim yahu?
Çocuklar çocuklar.
Yok öyle demeyeceksin. Evet efendim. Evet efendim diyeceksin.
He, evet efendim.
Münasiptir efendim.
Münasebetsiz sensin efendim.
Yahu kim münasebetsiz?
Sen söylüyorsun ya.
Canım münasiptir efendim diyeceksin.
He, münasiptir efendim.
Arada sırada,
Arada sırada
ne buyurursun? Benim canım efendim.
Burnumu yersin canım efendim.
Ne buyurursun diyeceksin Karagöz'üm.
Ha, buyurursun canım efendim.
Çok güzel. Bana bak, ezberledin mi?
Ezberledim.
Hadi bakalım.
Şimdi birlikte sö- söyle bana, ben seni dinliyorum. Dinliyor musun Hacı Cavcav? Dinliyorum. Evet efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyurursunuz? A benim canım efendim.
Çok güzel.
Evet efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyurursunuz? Canım efendim. Aa, çok güzel. Evet efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyursunuz? Canım efendim.
Ee, yeter artık.
Evet efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyursun? Canım efendim.
Tamam diyorum, kes.
Evet efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyursun? Canım efendim.
Karagöz, yeter diyorum.
Evet efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyursun? Canım efendim.
Karagöz, sen beni dinlemiyor musun?
Evet efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyursun? Canım efendim.
Karagöz, tamam diyorum.
Evet efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyursun? Canım efendim.
Karagöz, sen beni dinlemiyorsun anlaşılan.
Evet efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyursun? Canım efendim.
Karagöz, ben hayvan mıyım?
Evet efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyursun? Canım efendim.
Karagöz, sen hayvan mısın? Pah!
Vay köfte vay. Sanki ben insanlarla nasıl konuşulacağını bilmiyorum. Aa, iki dakikada beni hayvan yaptı. Yürü! Seni gidi mum bacaklı idare fitili. Sen gidersin de beni buraya bağlamazlar ya. Ben de giderim, bakalım neler bugün oyunumuzda neler varmış.
Oo, merhaba Çelebi evladım.
Merhaba Hacivat Bey amcacığım, nasılsınız?
Teşekkür ederim evladım, sen nasılsın?
Sağlığınıza duacıyız efendim. Hacivat Bey amcacığım, diyorum ki.
Buyur evladım.
Şu korona günlerinde efendim mahallemizin girişine bir gönüllü birisini koysak, maskesiz dolaşana ve sosyal mesafeyi ihlal edene bir uyarsa güzel olmaz mı?
Aa, elbette evladım, çok güzel olur, niye olmasın? Ee, lakin e, e, bu e, gönüllüyü nereden bulacağımızı ben bilemedim Hacivat Bey amca. Kim Hmm, acaba kim yapar, kim yapar?
Kim yapar acaba bu işi?
Yahu şimdi bilemedim, nasıl olsa nasıl etsek bilemedim ki kim yapar bu işi. Hacivat Bey amcacığım, e, biz esnaf olarak, mahalledeki esnaf olarak e, bu işi gönüllü olacak bir arkadaşına bir miktar para da topladık kendi aramızda. Ücret de vereceğiz kendisine. Ha, öyle mi? Bak şimdi iş başka yöne döndü. O zaman ben hallederim Çelebi evladım, ne demek? Aa, aa, çok sevindim Hacivat Bey amcacığım, çok sevindim. He, o zaman ben şu topladığım parayı size birazcık takdim edeyim. Ondan sonra siz de bu gönüllü e, komşumuzu bulursunuz. Güzel bir şekilde mahallemizin girişine koyarsınız. Geleni geçeni şöyle bir kontrol eder. Hem de hiç değilse yardımımız olmuş olur. Olmaz mı? Olur evladım, olur. Hah, buyurun Hacivat Bey amcacığım. Şimdi ücreti vereyim. Hah, alayım ben onu. Ah, tamam. Tamam. Hadi Hacivat Bey amcacığım, ben kaçıyorum. Hoşça kalın. Aa, bak görüyor musun? Hiç olmadık yerden bir iş çıktı. Bu işi kim yapar? Ah, bizim Karagöz yapar. Ben şu Karagöz'ü çağırayım. Ondan sonra onu şöyle mahallenin başına koyayım. Ondan sonra bir güzel orada nöbet tutsun. Hem üç beş kuruş da para kazanmış olursun. Karagöz! Karagöz! Bak görüyor musun? Hiç ses vermiyor. Karagöz!
Ne var yahu? Evde çocuk uyuyor.
Karagöz aşağı gel.
Gelemem.
Karagöz aşağı gel. Seninle işim var.
Ne işin var yahu?
Karagöz aşağı gel.
Yok, sokakta korona var, ben aşağı inmem.
Karagöz'üm aşağı gel. Bak sana iş buldum, para kazansın.
Ne? Para mı? Hemen geliyorum.
Ne iş Hacı Cavcav? Bak Karagöz'üm, mahalleli esnaf aralarında para toplamışlar.
Anne kapatsana şunları.
Mahallemizin girişinde bir görünümlü kişiyi koyup mahalleye giren çıkanı kontrol edelim diyoruz.
Kamerayı kapat anne, kapat, kapat. Anne kapat şu kamerayı.
Maske takmayanı, sosyal mesafeye uymayanı dikkat edelim, uyaralım istiyoruz.
Anne, anne ben öğretmiyorum.
Sen bu işi yaparsın, hem bak para da kazanacaksın.
Aa, para varsa işin ucunda yaparım yaparım yahu. Niye yapmayayım? Hem insanlık vazifemiz canım. Ee, maskesiz de o sokağa çıkanı, sosyal mesafeyi ihlal edeni uyarmak insanlık vazifemiz.
Tamam, tamam Karagöz'üm.
E, bir dakika Hacı Cavcav, nasıl yapacak?
Al şu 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 ücreti al bir dakika. Ee, al sen.
Ay aldım al ya şunu, ha cebellevze yaptık. Oh oh oh, paramızı da aldık. Oh, oh Hacı Cavcav, bu çok iyi oldu ya. Ee, bak peşin peşin daha işi başlamadan paramız oldu ya.
Evet evet Karagöz'üm, bak bir miktar paramız oldu. Nöbetleşi usulü bu işi yaparız, olmaz mı?
Olur olur tamam. E, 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 tamam da.
Hadi bana gel.
Ya dur Hacı
Bak, bak, bak gördün mü kaçtı yahu.
Yahu nerede duracaktık daha onu söylemedin. Mahallenin nere tarafında duracağız? Arka tarafta mı duracağız? Ön tarafta mı duracağız?
Bak demeden kaçtı, görüyor musun? Neyse canım, ben de burada dururum. Gelen geçene bakarım. Ondan sonra ee, eğer sosyal mesafeye dikkat etmeyen birileri varsa onları uyarırım. Ondan sonra maske takmayan varsa onları da uyarırım. Olur biter, akşama kadar burada dururum.
بفتح عندي شش حرير يا حجي فش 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 ما فش. بفتح عندي شش حرير يا حجي فش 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 ما فش يا حجي فش فش ما فش يا حجي فش فش ما فش.
Ya efendi selamun aleyküm şana bana.
Bu nasıl bir selam yahu? Aleyküm selam ötekine berikine.
Ya efendi sen burada ne iş yapar?
Mahalleye maskesiz girenleri uyarıyorum. Sosyal mesafeye dikkat etmeyenleri uyarıyorum.
Oo, çok güzel. Kim dedi?
Hacivat dedi.
Kime dedi?
Bana dedi.
Ne dedi?
Mahalleye maskesiz girenleri uyar, sosyal mesafeyi korusunlar dedi.
Kim dedi?
Hacivat dedi yahu.
Kime dedi?
Bana dedi.
Ne dedi?
Mahalleye maskesiz girenleri uyar dedi.
Aa, çok güzel. Kim dedi?
Hacivat dedi.
Kime dedi?
Bana dedi yahu.
Ne dedi?
Mahalleye giren sosyal mesafeye dikkat etmeyenleri uyar dedi.
Oo, çok güzel efendi. Kim dedi?
Hacivat dedi.
Ne dedi?
Mahalleye girenleri uyar dedi.
Ya efendi çok güzel. Anladı, anladı. Ben sana bir son soru soracağım.
Yahu kim dedi, ne dedi, ne dedi? Sor bakalım.
Kim dedi?
Şuna bak ya. Kim dedi, kime dedi, niye dedi? Allah Allah, bir türlü anlatamadık. Yahu maskesiz sokağa çıkılmaz dedik. Maskesiz sokağa gelmiş. Bir de kim dedi, kime dedi, niye dedi? Tövbe tövbe. Dur ben şuraya geleyim de biraz daha şöyle biraz daha bakayım. Sonra gelenleri gidenleri uyaralım.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarından bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, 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 arkadaşım eşek.
Ha, merhaba teyze.
Oğlum görmüyor musun? Benim sakallarım var.
Merhaba sakallı teyze.
Oğlum bak, sakallı olana amca Ederim.
Merhaba sakallı teyze.
Oğlum bak bana sadece amca diyeceksin, tamam mı? Sadece amca de.
Merhaba sade amca teyze. Peynirli teyze. Kıymalı teyze.
Bana bak. Senin ne işin var burada? Hadi eve git. He, hem çocuklara sokağa çıkma yasağı var. Doğru evine bakayım. Sen ne arıyorsun burada?
Ben bakkala gitmek istiyorum.
Ne yapacaksın bakkalda?
Ha, ben bakkaldan şeker alacağım Karagöz amca.
Ha, oğlum sen küçüksün. Bak sana sokağa çıkma yasağı var. Küçükler sokağa çıkamaz. Hem de maskesiz hiç çıkamaz. O yüzden doğru evine git.
Aa, Karagöz amca.
Ben artık küçük değilim. Ben kocaman oldum. Aa, nereden belli? Ben büyüdüm. Kocaman oldum. Oo, nasılmış o? Ben artık büyüdüm. Donuma işemiyorum. Ha! Oğlum, donuna işer mi insan? Artık donuma yapmıyorum. Aferin, aferin, aferin. Diyorum, ağacın dibine pı- Dur, ağacın dibine olmaz. Evde bir oda var oğlum. Oraya yapacaksın.
He, geçen gün yaptım.
Annem çok kızdı. Ne diyor?
Salonun ortasında.
Oğlum, salonu olmaz. Fayansları var. Oraya yapacaksın. Ha, oraya mı? Geçen gün yaptım. Annem çok kızdı. Ne diyor? Mutfağa çişini bırak. Oğlum, öbür fayanslı odaya yapacaksın. Ortada yuvarlak bir şey var. Oraya yapacaksın.
Ha,
Öbür fayanslı odaya gittim. O beyaz şeye yaptım. Annem çok kızdı. Ne diyor?
Lavaboya çişini.
Tu Allah müstahakını versin seni. Oğlum, lavaboya değil, kapağı var. Açıyorsun, yapıyorsun. Sonra da kapağını kapatıyorsun.
Ha, kapağını açtım.
Yaptım. Aferin. Annem çok kızdı. Aa, ne diyor?
Çamaşır makinesi.
Oğlum, çamaşır makinesine yapılır mı? Orada bir tane bak başka bir şey var. Beyaz bir şey. Sabit duruyor. Kapağını açıyorsun. Sonra yaptıktan sonra çişini, sonra bir tane düğmesi var, basıyorsun. Ondan sonra fuşur diye bir susun.
Ha, Karagöz amca ya, ben sana şaka yaptım zaten. Ha, ben bilmez olur muyum? Klozete gidiyorum, çişimi yapıyorum. Sonra klozetin
düğmesine de mutlaka basıyorum. Aa, aferin.
Ha, bırak Karagöz amca, geçeyim ben ya.
Olmaz oğlum, sen küçüksün bak. Sen küçüksün ve masken de yok, dolaşamazsın. Doğru evine git bakalım. Karagöz amca, ben artık büyüdüm, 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 kocaman oldum. Ha, nereden belli? Büyüdüm ben çünkü artık burnumu koluma silmiyorum. Aferin. Oğlum, burnuna kolu silir mi zaten? Evet, Karagöz amca burnumu koluma silmiyorum. Aferin. Ne yapıyorsun? Dilimi çıkartıp yalıyorum.
<laughs> Bir daha mı gelecek?
Yok, hayır, gelmeyecek.
Gelmeyecek mi? Gelsin baba.
Yahu.
Gelsin gelsin. Baba çok, çok gelsin.
Burnunu kolunu siliyormuş.
Baba, baba gelsin.
Tövbe tövbe tövbe. Siz tamam, birazdan biraz.
Baba gelsin.
Siz büyüklerimiz çocuklarınızı bugünlerde çok fazla sokağa çıkartmayın. Sokağa çıksalar da yanlarınızda olun efendim. Ondan sonra doğruya biraz. O yüzden dikkat edin. Efendim, mahallenizde maskesiz dolaşan olursa onları bir güzel uyarın. Sosyal mesafeye dikkat etmeyenleri uyarın. Sosyal mesafeye dikkat etsinler. Özellikle şu korona günleri adam akıllı geçene kadar birbirimize saygı duyalım, maskemizi takalım, sosyal mesafeye dikkat edelim, olur mu? Bütün insanlar, bütün herkes dikkat edersek sağlığımızı, sıhhatimizi bu şekilde koruruz efendim. Aman Karagöz'üm, nedir bu işler? Kafanı kırsın geyiklerle keşişler. Hoş olsun külhani, yıktın perdeyi eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen. Efendim, korona günlerinde kısa bir korona oyunu oynamaya çalıştık. Ne kadar sürçülisan ettikse affola. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Bir başka Karagöz oyunumuzda hep birlikte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Ne kadar sürçülisan